Merhaba sevgili yengeçler. Bugün kendinizi maddi konularda biraz güvensiz ve endişeli hissedebilirsiniz. Ödenmesi gereken faturalar ve yapılacak masraflar üzerinde zihninizi çok yormanız mümkün. Birkaç gün içerisinde sizi rahatlatacak bir para elinize geçebilir. Bugün 27 Temmuz 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen Ay güne rahat ve iyimser enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay, Aslan burcundaki Merkür'le üçgen, Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. İletişim, ulaşım, seyahat, eğitim ve yurt dışı bağlantılı konularda hareketlilik artabilir. Ancak bazı belirsizlik ve karışıklıklarla da karşılaşmamız mümkün. Kuracağımız iletişimlerde daha dikkatli ve özenli olmalıyız. Akşam saatlerinde sosyal ve hareketli enerjiler altında olabiliriz. Bizi heyecanlandıracak sürpriz kavramlar da karşımıza çıkabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz